Aynen thanks.
Geliyor. Geliyor. O uçak seni göt gibi kalsaydı ya. Çok önceden davrandı.
O yanlıyor.
<laughs> Oh, yanmıyor lan. Kim kovalıyor görebildin mi? İkinci bir ses mi geliyor? Evet. İki oldular.
Benzinim 43.
<laughs> Okey. Of keşke benzin alsaydık ya.
Uçak sesi çok fazla geliyor şu anda bana.
Bu arkadaş bir tık inatçı galiba.
Oy! Devam.
Oh.
Sen harika bir detaysın. Yürü. Ha, önümüzde lan. Ne yapıyor bu amına?
Cırıtvam.
<laughs>
Çocuğu kim o? Onu kim dedi?
Fatih.
Hey. Hey. Aklım çıktı oğlum.
Kaç tane var bunlardan ya?
Bilmiyorum ki, çok kalabalıklar.
Oğlum dikkat et lan, Optimus Prime falan gelecek biraz sonra amına koyayım. Şu an bir saatime bakıyorum.
Taranmıyorum.
Evet, tam bu saatlere uçaktan atlamış olması lazım şu an. Bu arkadaş kimse bayağı inatçıymış ya. Bozok falan herhalde bu.
Bozok olabilir.
Büyük ihtimalle.
Aa, lastiklerim tutmadı orada. Fark ettin mi onu?
Oh. Evet, fark ettim.
Aa!
Oh! Ah! Amına koyayım. Oh, ne oluyor ya?
Ellerini kaldır, araçtan in.
Tamam dur.
Ah!
Ellerini kaldır, araçtan in.
Ay. Dur. Ay.
Ellerinizi kaldırın, araçtan inin bakayım.
Kaldır ellerini.
İstemeden çarptı bu arada. Adam önüne çıktım.
Araçlarınızı kilitleyin mutlaka.
Ah!
Arkadaşlar iyi misiniz?
Ağaçlar ağaçlar gidiyor.
RSMS çağıralım mı bölge?
Demiştim sana Optimus Prime gelecek diye.
Bozokçum.
Sinek ezildi.
Siktir.
Ne?
Aa, şey Egeciğim bir siktir git ya.
He?
Polis doğru konuşun.
Aa, Ege'ye demiştim onu ben ya.
Evet.
Sakin olun ya.
Memur Bella. Şimdi şahsın üstüne ara. Kontrol et, bir şey var mı yok mu?
Tabii efendim.
Araba içini kontrol edelim arkadaşlar.
Ellerinizi kaldırıp araca yaslanabilirsiniz.
Teğmen iyi misiniz?
Ben iyiyim.
Olumlu.
Cruiser'a yerleştirin kişiyi.
Olumlu.
Ay
Teğmen hastanelik bir durum varsa medikal destek tamam.
Yok yok yok, göğsümü vurdum sadece.
Ironhide geldi ya.
Bana
Efendim, kişinin üstünde herhangi bir kesici, delici ve illegal bir alet bulunmuyor.
Tamam. Tamamdır. Şahsı kelepçeleyebilirsin.
Teğmen yeterli ekip var sanırım.
Tabii efendim.
Spot 4 olalım istiyorsanız.
Ellerinizi arkaya doğru.
Tow truck çağırabilir miyiz araç için?
Ben ne yaptım ya?
Tamam tamam.
Ben ne yaptım ya?
Kişinin sorgusuna ben gireceğim çavuş.
Olumlu, olumlu.
Şimdi şöyle bir telsiz veriyorsun.
Ironhide'ı kim çağırdı ya?
PD birden boştu, canları sıkıldı.
1.49 11.71 durumunun sonlanmasıyla bölgeye 11.70 talep ediyoruz.
Ben canım sıkılmış, ondan kaçtım. Yoksa şey yapmayacaktım. Yoksa kaçmazdım.
Anladın mı?
Hatta yani bu kadar uzun sürmezdi. Ben direkt kaçardım. Orada döndüm.
Şunu veriyorsun. Bak gel.
Şu büyük araba bekledim ben bir saat orada.
Gel kaldırıma. Gel kaldırıma canım benim gel.
Yarım hızla falan gittim şu beni kovalasın diye şu araç.
Ya iyi misin?
Yoksa ilk başta kaçardım ben kaçsam.
İyiyim.
Çok zevkliydi. Ben keyif aldım. Anlık yapacak bir şey yok.
Ya?
Efendim?
Sen niye yere oturdun ya?
Oturmadım.
Gel gel, tamam, sen araca geçebilirsin.
Orada kıstırıyorduk tam ya.
Bugün hayat kaçsan bozuğa karşı kaçarız. Ya benim tek sıkıntım
Seninkine mi bineyim?
Önünü keseyim dedim de.
şu.
Nasıl?
Ne o?
Vallahi çok iyi vurdun seni.
Seninkine mi bineyim?
Drop yiyorum ufak ufak. Yani Ranger çok yavaş.
Ben burada çok yanlış anlıyorum.
O yüzden yavaş gittim zaten kovalasın diye.
Ev.
Bilerek yavaş gittim. Yoksa araba sıfır hasarda yani tertemizdi.
Hatırlamaya çalışıyor sanırım.
Kaçardım çok rahat.
Buyurun efendim.
Orada var ya bir geçseydik oraya direkt.
Şahsın haklarını oku.
Ha, bir şey söyleyeyim mi?
Evet orada abi devam et.
Arada patates ama işte çok hızlıydı.
Yapacak bir şey yok.
Lan beni almadınız lan. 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 Oğlum suçluyu unuttunuz lan. Oğlum. Oğlum beni almadı. Ah tamam oradaymış. Of. Ah daha polis varmış orada. Ay ay. Yedi gitti ya. Memur bey.
Amına koyayım, üstümüzde bir şey yok.
Lan oğlum.
İki polis var. Arabayla vursak bile bir şey yapamayız.
Lan yok yok boş ver, sıkıntı yok, devam.
1004 Çavuş Jimenez konuşuyor.
Ha, kurtarmaya çalışacaklar da iki polis var ya.
Hatta
Da kurtulmak istemezdim. Arama kaydına hiç gerek yok. Ah. Memurum.
Söyle Geralt, söyle.
Kızıl saçlı memurum için demiştim. Kızıl saçlı memurum.
Kızıl saçlı memuru.
Buyurun beyefendi.
Evet. Memurum.
Bak bakalım.
Buyurun beyefendi.
Çok mu heyecanlısınız?
Yani çok değil.
Yüzünüzü anladım ya bakınca. Bir kıpır
Öyle mi?
Tamam Geralt, boş ver.
kıpırsınız evet.
Gel buraya gel.
Keyifler nasıl, iyi mi? İsim neydi? Of be, Jimenez. <laughs> Arda iyi geceler. Polisten kaçtım. Kaçamadım. <laughs> Ondan böyle oldu. Of ya. Düştüm mapus damlarına. Ya düşmedim. Of ya. Ya beni alın artık ya. Götürün beni PD'ye. Beni PD'ye götürün. Arabamın haline bak. Araba. Kurban oldum. Tütüyor. Püfür püfür. Abi derin dövmüş ya. Gene kim dövmüş derini ya? Derin gene kim dövdü ya? Şamar döndü karaktere. Gelen geçen dövüyor kacıyı ya. Gene kim dövdü ya? Aga beni de alın, beni ne olur beni de alın ya.
Andre bunu çekersin.
Arabanın haline bak, ağlıyorum şu anda. Neyse aynen. Kamber gelmiş arabaya. Bedavadan.
Haklarını okuyalım.
Tabii çavuş.
Kolay gelsin.
Ezbere biliyorum da. Merhabalar efendim, merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay. Kemer takamam, ellerim bağlı. Of. PSM mi çöktü?
Stewart.
Ah. Benim.
Evet çavuş.
Haklarını okuyalım.
Ah, bana seslenin.
Evet, öncelikle sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Haklarımı okur musunuz? Hı hı.
Söyleyeceğiniz her sözü mahkemede aleyhinize delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkına sahipsiniz.
Hı.
Avukat tutacak maddi gücünüz yoksa mahkeme size bir avukat sağlayacaktır. Haklarınızı anladınız mı?
Anladım.
Şimdi şöyle telsiz veriyorsun. 1 49 1171 sonucu alınan zanlının sorgu ve sevk işlemleri için 10'a 9 1087 Philbox yap.
Aga eğitime denk geldik, dur. Yeni polis, yeni polis.
Tekrar edeyim mi?
Efendim isterseniz not alayım ben bunları. Tekrardan sormamak adına sizin için.
Tamam, ben geçiyorum şimdi. Şimdilik ben geçiyorum.
Anlaşıldı.
1 49 1171 durumu sonrası tutuklanan zanlının sorgu ve sevk işlemleri için 10'a 9 1087 Philbox yap.
Abi bunları nasıl ezberliyorsunuz ya? Nasıl ezberliyorsunuz oğlum bunları? Ben konuşurken söylediğim şeyi unutuyorum ya. Nasıl ya?
Bir önceki cümlemi unutuyorum lan ben. Yazıyorlar lan bunlar, defter falan tutuyorlar. Oha. Öyle sanmak da zor iş ya.
Eli yüzü düzgün görünüyorsun. Geçebilirsin.
Bu puştu salmışlar.
Bir Edmond. Tutuklanan zanlının sorgu ve sevk işlemleri için 10-10.
Ezberler be kanka. Helal olsun. Düşünsen yeni polisin ilk günde hood basıyorsun.
Çıkar bakalım zanlıyı araçtan.
Çok şanslı <laughs> hissederim kendimi. Ay.
Jimenez, kahve içer misin?
Yani teğmen. Hayır.
Kahve içer misin?
İçmem.
İçersin bence ya.
İçmemi ister misiniz?
Gece yani geceye kadar ayakta kalabileceksin eğer. Bir kahve iç ya.
Yo, ben geceye kadar buralardayım. Tamam, içerim.
Tamam. Donat'ı da seversin zaten.
Olur olur. Donat da yerim.
Memur Stewart'la konuş.
Hı hı.
Sana bir kahve bir de donat hazırlasın. Yukarıda beraber hem yiyin hem için.
Tamam.
Ben zanlıyla ilgilenirim.
Tamam. Tamam. Tamam teğmen. Stewart. Zanlıyı teğmene bırakıyorsun.
Tamam, bana bırak, ben hallederim gerisini.
Sonra üst kata çıkıyorsun, bana bir donut bir kahve, hadi koş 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 koş.
Anlaşıldı Teğmen.
Koş.
Çavuş sen de çık, sen de çık. Sen de onunla birlikte çık.
Tamam, ben de çıkacağım onunla birlikte. Hadi yürü yürü.
Aa, yeni polis galiba.
Haydi düş önüme, düş önüme. Haydi.
Çok heyecanlı.
Evet evet, heyecanlı, haydi. Neden kaçıyorsun ki?
Kaçmayayım ben.
Haydi gel hadi. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Biraz sarsıldım da.
Bu arada
Aa, arabam.
yok yok, hallettireceğim onu, sen merak etme. Söz veriyorum, ben kendim hallettireceğim.
Aa, biraz adamsın.
Ama pit atmadım. Onu sana söyleyeyim bak.
Yok farkındayım farkındayım. Önüne çıktım.
Gel böyle.
Dedim size adam niye pit atsın? Önüne adım fırladım.
Geralt. Geralt. Müzik dinliyordun.
Hı.
Müziği son ses açmıştın. Siren sesini de duymadın. Aynen çalışmıyordu, tamam.
Ama polisler beni sıkıştırdı bir ara. Neyse.
Yürü hadi yürü.
Tamam.
Ben hemen daha derine de götüreyim.
İçeri mi gireyim sorgu odasına mı?
Yürü yürü, soldan devam. Yürü hadi yürü.
Sakin olun, ne bu asabiyet ya.
Teğmenim geliyorum izninizle. Teğmen daha da.
Geralt selam.
Merhabalar.
Merhabalar.
Tarık niye içerideydi?
Böyle gel.
<clears throat>
Geç.
Ah drop yiyorum. Niye?
Sen otur. Şu kelepçeni çözelim biz de.
Hı.
Geç odaya, şuraya. Bu çantayı da buraya.
Aa, tilt oldum ha. Bak. Bak. Ben.
Anahtarınız var mı? Kelepçe anahtarınız.
Benim bir formatım var ya.
Ben de var halledeyim.
Vallahi bir formatım var. Oo Sarp'cığım.
Oo, Geralt'cığım.
Nasılsın, iyi misin?
Seni birazcık görmeyeceğim.
Görmeyeli.
Ben gayet iyiyim ya.
Ben de gayet iyiyim.
Artık bıktım, yoruldum, usandım.
Gayet iyiyim ben.
Ne güzel. Tek iyi oldu. Çanakkale içinde.
Fazla kahve var mı?
Ne?
Fazla kahve.
İçeceksen getirtim canım.
Olur olur, içerim.
Yok efendim, olmaz olmaz.
Hatta al bunu iç direkt ya. Çok içmedim zaten.
Hiç şey yapmayın.
Aa, içmem sen içtiğin kahve, hayır.
Ölmezsin amına koyduğuma bak ya.
Hayır hayır.
Ya ölürüm, istemiyorum.
Kendine göre bir kahve al, bir
Yürü git. İstemiyorum.
<laughs> O da naz yapıyor ya bir de.
biraz dinlen, tekrar gelirsin sonra.
Olmaz efendim çünkü çavuş bey sorgu izlememi emretti.
Yaparım nazımı yaparım.
Sorgu izleyeceğim.
Sen bilirsin hayatım.
Çok sağ olun.
Ha?
Sen bilirsin.
Ben biliyorum tabii.
Karşındaki benim teğmen var.
Yapacak bir şey yok.
Yine hoş.
Tabii efendim, ben gideyim. Afiyet olsun size.
Teşekkürler. İyi görevler.
Sesli olursak birazcık Sarp Beyciğim. Lütfen hani. Sorgu odasındayız.
Maalesef.
Başım ağrıyor.
Maalesef, maalesef.
Geralt One.
Buyurun benim.
Evet, bize anlatmak istediğin bir şeyler var mı?
Tabii ki var. Ya beni zaten bilen biliyor. Çok hızlı yapan biri değilim. Normalde.
Doğru.
Evet.
Bak Sarp da şahidim.
Doğru, şahidim.
Ege'yle çıktık motelden. Sattık balıkları falan. Gidiyoruz yolda. Dedi ki Ege bana şarkı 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 dedim. Tamam amına koyayım açayım. Açtım. Son ses. Nasıl biliyor musun? Birbirimizi duymuyoruz. Dedim sol aynayı da kırmışlar sol aynayı. Göremiyorum arkayı falan.
Hı hı.
Bir baktım. Bir sürü polis oldu etrafımda bir anda. Panik yaptım. Zaten bir durdum orada farkındaysanız. Ne yapacağım şaşırdım.
Evet.
Olay bundan ibaret. Sonra bir kaza yanlışlıkla. Ve buradayım.
Müzik dinliyordun yani.
Ha.
Siren sesleri falan.
Zaten siren sesini duysam kesin sağ çekerdim.
Ya.
Sarp bilir beni. Değil mi Sarp?
Tabii, kesinlikle. Hiçbir şekilde kaçmaz polisten.
Alakam olmaz.
Hiç hiç.
Geralt, şöyle bir sabıkana baktım.
Hı hı.
Geç, tertemiz değil.
Tertemiz değil.
Hatta bayağı kirli. Ama yani büyük suçlar yok. Sadece bu trafik ihlalleri var.
Araba.
Evet.
Arabayı seviyor değil mi?
Evet, bu bir Japon tutkusu var onda.
Evet evet.
Evet.
Şey neydi Supra?
Japon'un her türünü seviyorum.
Japon'u ben de severim de. Arabasını değil.
Anladım.
Peki Geralt. Şimdi seni bir konuda uyarmak istiyorum.
Bankadan yakalanmıştım.
Yani daha doğrusu ne kadar uyarsak da uymuyorsun da bu işlere.
Olabildiğince uymaya çalışıyorum diyeyim.
Evet. Şimdi benden daha önce hiç uyarı almadın sen.
Hayır, imkan yok. Hiç.
Seninle uzun zamandır da karşılaşmıyoruz. Ben en son motelde görmüştüm seni.
Hı hı.
Ben diyorum ki Geralt, ben bir inisiyatif uygulayayım. Sana şöyle birkaç tane trafik cezası yazalım.
Ha?
Evet. Hız ihlali, tehlikeli sürüş vesaire.
Peki takribi kaç para acaba?
Yaklaşık 14.000 15.000 kadar bir şey.
Sandalye kayıyor ya.
Evet. Sandalye biraz kaygan. Yani bir şey yapalım diyorum. Böyle bir durumdayken sana bir inisiyatif uygulayalım ve trafik cezasıyla konuyu kapatalım. Ne dersin?
Cezası.
Evet.
14.000 mi?
14.000 toplamda.
Yapacak bir şey yok.
Ödersin sen Geralt. Zengin adamsın.
Öderim.
Boş ver.
Öderim. Bulurum para.
Bu olayın tekrarı halinde trafik cezaları artı hapis cezası var, biliyor musun?
Bunu bilmiyordum.
Evet. Sabahın bu vaktinde beni arkandan peşinden koşturduğun için teşekkür ederim. Üstüne üstlük araban buradalık oldu neredeyse.
Böyle üzülür.
Neyse ki Japon arabalarının güzel bir yanı var ki hemen tekrar modifiye edilebiliyor.
Vallahi. Evet, toplarız onu.
Parçaları çok bulunuyor. Parçası çok bulunuyor.
Evet, parçası çok. Tamam o halde sana şöyle birkaç tane trafik cezası yazalım. Aklın başına gelmeyecek ama en azından biraz belini büker. Bizim polisle de biraz rahat bırakırsın ama.
Büker beni, büker. Büyük ihtimalle büker o para beni.
Hadi bakalım Geralt, gel benimle.
<clears throat>
Sana bir takım trafik cezalarını da şimdi kesiyorum.
Hı hı.
Gel benimle.
Temizlik.
14.000 dolar. Az buz bir şey değil.
Para ya. Çok para ya. <laughs> Sonunda.
Duyuyor musun beni? Ayran getireceksin. İçine küp küp salatalık doğrayacaksın.
98 model Supra mı?
Bu kadar basit.
Bir papatya,
Yasemin çayı mı?
Bir Yasemin.
bir Yasemin, bir de salatalıklı ayran.
Çemenli pastırma getirir misin bizim departmana bir ara?
Aynen.
Of ya.
Bizimkiler biraz keyfine düşkün.
Hadi hadi.
Fark ettim.
Heh.
O dana bacon. Sen bize pastırma getirir.
Bir saate yan otoparktan alırsın. Eğer yapmayacaksan yarın alırsın.
Okey. Yarın alırım olmadı.
Tamam, trafik cezalarını kestim. Haydi görüşürüz.
Teşekkürler, kolay gelsin. Aa! Aa, bunu bu arada bunu da söyleyeceğim Westfield'ı bir ara. Silmesi için. <laughs> Ah, seviyorum badcop'ları. O eski ceza, onu sildireceğim.
Ne oldu lan?
Seviyorum. Ceza yedim. 14.000.
Burada PD'nin yanında duruyordum. PD yazısının yanında.
14.000 yedim.
14 bin mi yedin?
Neresi söyleme. Ya öderiz, ne olacak amına koyayım ya. 14.000 lafını mı yapacağım sen bana burada? Yani alt tarafı 14.000.
Sana yapmıyorum.
Kime yapıyorsun? Polislere mi?
Hayır yani bilmiyorum. Artık.